Elimde madeni bir yüz bin lira görüyorsunuz. iki bin iki basım yüz bin lira ama bu seri iki bin bir iki bin dört yılları arasında basıldı. E, bu serinin özelliği bundan önceki yüz bin liralarda, yine madeni yüz bin liralarda yüz bin sayısı tamamen rakamlardan oluşuyordu. Yani bir yanına da beş sıfır olarak yazılıyordu. Ama iki bin bir yılında hayatımıza giren bu parada yüz rakam, yüz rakamla yazıldı. Alt tarafında bin liraysa gördüğünüz gibi yazıyla yazılmaya başlandı. E, bu paraların basım adedine bakacak olursak iki bin bir yılında altmış üç milyon, iki bin iki yılında yüz altmış beş nokta yedi milyon, iki bin üç yılında doksan üç buçuk milyon, iki bin dört yılında ise yetmiş dokuz buçuk milyon adet basıldığını görüyoruz paralarımızın. Paranın alaşımına baktığımızda bakır, çinko ve nikelden üretildiğini görüyoruz. Bana gelen sorulardan, e, bir kısmında bu paraları evde bulduğunda, işte kumbaradan çıktığında bu paraları değerlendirmek isteyenler ne kadara satarız, değeri nedir diye soruyor. E, yüz milyonlarla ifade edilen bir paranın, e, kondisyonu ne kadar iyi olursa olsun, e, çok fazla bir değerinin olmasını bekleyemeyiz. E, ortalama fiyatlar vereceğim. İşte iki bin dört basım olan yirmi dört sent civarı, iki bin üç basım olan yirmi altı sent, iki bin iki basım on yedi sent, iki bin bir basım yirmi iki sent gibi böyle hani kabaca bir şey söyleyebiliriz. Yani kabaca baktığımızda aslında on beş sent ile otuz sent arasında değişen, e, bir değeri var bu paranın koleksiyonerler açısından. E, o yüzden de belli bir tutarın altında böyle hani çok fazla para etmeyen, e, madeni paraları biz hatıra olarak saklamanızı tavsiye ediyoruz. E, ileride olabilir, değerlenebilir ya da geçmişe dönük bir hatıra olur sizler için. Ya da bir koleksiyon başlangıcı olur sizler için. Böyle şeylere vesile olabilir. E, videoyu beğenip paylaşarak kanala destek olabilirsiniz. Para koleksiyonu ile ilgili diğer videoları kanalımda bulabilirsiniz.